Selamlar herkese. Rollercoin'de dokuz miner'lı birleştirme etkinliğinin ilk iki miner'ı geldi. Şimdi bu etkinliklere bakacağız. Hadi başlayalım. Evet, bir önceki videomuzda belirtmiştik. dokuz miner birleştirerek bir tane büyük miner yapıyorduk. Bu bildiğiniz gibi Avrupa Şampiyonası geliyor ve bununla alakalı miner'lar yapmışlardı. Bir önceki videomuzda bunların detaylarına bakmıştık. Şimdi iki tanesi geldi. Bir tanesi craft'la geldi. Hemen ona bakalım. Gördüğünüz gibi üç tane dediğimiz şekilde craftlayabiliriz. Yani isterseniz bu Roller Arch'tan on tane verip ve yüz tane de Uncommon kablo vererek yapabilirsiniz. İsterseniz bir tane Popcorn Miner'ı verip yine seksen tane kablo vererek yapabilirsiniz. Tabii ki burada R L T de veriyorsunuz yanında. Birincisinde altı R L T, ikincisinde dört buçuk R L T istiyor. Üçüncü yapımda ise kırk tane parça verip kırk tane uncommon kabloyla birlikte iki matik verebilirsiniz. Bu da çok değişik olmuş. Yani matikle de yapabiliyorsunuz aslında isterseniz. Gördüğünüz gibi üç tane yapım aşaması var. İstediğinizden yapabilirsiniz. Altında farklı craftlar da geldi ama konumuz bunlar değil tabii ki. Yine bunlara da bakabilirsiniz. İsterseniz yapabilirsiniz yani. Burada şu sondakilerin yine matikle yapılıyor olması bir garip olmuş tabii ki. Bizim için burası önemli. Bunlardan istediğinizi yapabilirsiniz. İlk başta Referee Miner'ı geldi. Craft sürelerine dikkat edin bu arada. Çok uzun craft süreleri var. Yani şunun iki gün on sekiz saat, hatta on dokuz saat gibi bir süresi var. Bayağı yüksek. Toplamda dört gün olduğunu düşünürsek hemen yapmak gerekiyor yani. Bundan yapmak isterseniz. Bundan yaparsanız bir gün dokuz saat yirmi dakika diyor. Ya bu süreleri neye göre ayarlamışlar? Çok garip olmuş bu arada. Üçüncüyü yapmak isterseniz de on yedi saatte tamamlayabiliyorsunuz. Ancak bu dediğim gibi matik istiyor. Bu da enteresan bir durum olmuş. Şimdi mini etkinliğin detaylarına bakalım şöyle. Mini etkinlikte bir önceki minide de aynı şeyi yapmışlardı. Artık çarpanlar bir gün boyunca sizde kalıyor. Yani şuradaki süre bir saat değil, artık bir gün sürüyor.
Çarpanda nasıl alıyorduk? Elimizdeki coinleri R L T'ye dönüştürerek çarpan alabiliyorduk. Hemen gelip buradan cüzdandan dönüştürebilirsiniz. Bu arada Matic'te yüzde otuz beş indirim var ve ayrıca Matic yatıranlar için de bir çekiliş formu mevcut. Videonun sabitlenen yorumlarında bu linki bulabilirsiniz. Eğer Matic yatırdıysanız bu formu doldurarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Buradan birinci bölüme profil linkinizi yazıyorsunuz. Nasıl aldığında zaten burada göstermiş. Profilinize girip buradaki share butonuyla profil linkinizi alıp buraya yazıyorsunuz. Buradan bilgilendiriyor seçmeyi unutmayın. Daha sonra aşağıya geldik. Şimdi buraya yatırdığınız Matic'in T X I D'sini buraya yazmanız gerekiyor. Nasıl alındığını da burada yine göstermiş. Yatırdığınız borsada da zaten bu yazıyordur. T X I D'sini buraya yazıyorsunuz. Alttaki kısma ne kadar Matic yatırdığınızı yazıyorsunuz. Buraya da bir ekran görüntüsü yüklemeniz gerekiyor. Geliyorsunuz cüzdanınızda Matic'teyken hemen şöyle Matic'e gelelim. Deposit bölümündeyken bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Burada yatırdığınız tutar görünür şekildeyken gelip buraya yüklüyorsunuz. Alttaki kısma da yine aynı şekilde R L T'ye gelip elinizdeki Matic'leri R L T'ye dönüştürdükten sonra bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Onu da gelip bu ikinci kısma yüklüyorsunuz. En alta da U S D T T R C yirmi adresinizi yazıyorsunuz. Kullandığınız borsadaki adresi yazmanız gerekiyor. Kesinlikle Rollercoin'deki adresinizi yazmayın. Kullandığınız borsadaki U S D T T R C yirmi adresinizi yazıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Bu adrese eğer çekilişi kazanırsanız bu adrese, buraya yazmış olduğunuz adrese ödülünüz gönderilmiş olacak. Hemen şöyle etkinliğin detaylarına da bakalım. Bildiğiniz gibi çarpan bir gün süre sizde kalıyor demiştik. Oyunların her zorluk seviyeleri beş yüz elli puan veriyor. Marketplace ve Craft dışındaki store bölümündeki her bir R L T bin yüz puan verirken Marketplace'te, yani oyuncular arası alışverişteki Marketplace'te her bir R L T iki yüz elli puan veriyor. Craft yaparsanız da her bir R L T beş bin puan veriyormuş. Etkinlik dört gün sürecek. Buna da dikkat edelim. Şöyle hemen ödül listesine bakalım. Biraz kötü görüntü olabilir. Maalesef elimde şu anda bu liste var. Ödüller bu şekilde aşağı doğru iniyor. Ee, şurada Popper başlamış. Horn Popper.
Yani buradan alıp craft'ı da yapabilirsiniz aslında. Elinizde popper yoksa, yani şu craft'ı burada istiyor mesela. Bunu gelip buradaki miniden de alabilirsiniz. Ancak bunu craftlayabilirsiniz. Çünkü ileri doğru gördüğünüz gibi seviyeleri yüksek popperlardan da vermiş. Son sırada da etkinliğimizin miner'ı olan Mbappe var. Toplamda on yedi milyon beş yüz seksen dokuz bin puan istiyor. Gayet yüksek bir puan. Ama sondaki miner için bir milyon puan istiyor. Çok fazla değil bu. Ama işte oralara kadar gelebilmek bayağı zorlayacak bizi. Nasıl yapabiliriz? Yani çarpan alarak kaç tane kutu açmamız gerekiyor falan, ona da bakmamız gerekirse yüzde otuz beş indirimlik coin'den yatırdığımızı, yani Matic yatırdığımızı düşünelim. Diyelim ki altmış bir dolarlık, altmış iki dolarlık falan Matic yatırdık ve on çarpan alabiliyoruz. Bununla da üç yüz elli iki tane beş R L T'lik kutu açmanız gerekiyor. Yani bunu beş R L T'lik açmazsınız, yükseğinden açarsınız falan. Bu sayılar değişir tabii ki. Ama hesaplama bu şekilde on çarpanda beş R L T'lik kutudan üç yüz elli iki tane açmanız gerekiyor. Yani çok fazla puan istediği için evet on çarpanla yapmak biraz zor olabilir. Ama yani yapılabilir bir miner, şey, mini. Buradan da bakarsak minerların toplam gücü on beş nokta beş P H değerinde, yani bayağı yüksek bir miner gücü var. Ayrıca on üç nokta elli beşte bonus var. Gayet yüksek bir güç ve bonus veriyor bize. Aslında çok iyi bir mini diyebiliriz ama istediği puan evet çok fazla. Zaten iyi mini olması da bunu gerektiriyordu. Çarpanın en azından yirmi dört saat sürmesi avantajdır. Yani şanssız olursanız kutularda bir şekilde toparlama imkanınız var. Önceden bir saat sürüyordu ve o bir saat içerisinde bir şeyler yapmanız gerekiyordu. Yani elinizdekileri satmanız gerekiyor veya başka bir şekilde, yani tekrar yükleme yapmak istiyorsanız o zamanı ayarlamak gerekiyordu. Şu anda yirmi dört saat olması gayet iyi olmuş aslında. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken kanala abone olup bir de beğeni bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.
She makes your man speak Spanish. Como se llama? Bonita.